Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bir nevi akıllı çöp uygulaması yapacağız. Yani yaklaştığınızda çöp kovasını otomatik olarak açan bir devre yapacağız. Tabii tek devre üzerinden gösterebilirim. Bunlara sahip olmadığım için. Simülasyon üstünde bu kadar oluyor. Siz yani bunu bir çöp kovasına bağlayabilirsiniz. Bir adet Arduino, bir adet servo, bir adet breadboard alıyoruz. Bir adet de mesafe sensörü alacağız. Şu şekilde. Hemen bağlantısını yapalım. Güç GND. Tabii breadboard kullanmak zorunda değilsiniz. Ben daha kablo karmaşası daha az görünsün diye böyle yapıyorum. Siz de lehimleyebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Bunu altın, bunu da 5. bacaklara bağlıyorum. Servonun bağlantılarını yapalım. Bunu GND'ye pozitif uca bağlıyoruz. Bunu GND hattına bağlıyoruz. Bunu da herhangi bir dijital çıkışa bağlıyoruz. Bunu yazdıktan sonra kod kısmına geçelim. Devremiz bitti. Pardon, şurada 5 volt ve GND'yi bağlayacağız. Şu kabloyu şöyle çekelim, rahat bağlayalım. Şuradan bir kablo çekiyoruz. Şuraya bağlayalım. GND hattına bağladık. Tamamdır. Şimdi koda geçebiliriz gerçekten. Devam et. Şunları fazlalıkla tekrar siliyoruz. Böyle silelim. Yazmaya başlayalım. İlk önce servo kütüphanesini alacağız. Include servo.h. Tamam, şurada ayıralım. Şimdi yazalım servo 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 yazıyoruz. Yani servoyu servo olarak tanımlıyoruz. Tabii siz küçük olarak yazdım, yani baş harfi o tanımlama. Int trig pin eşittir 6 noktalı virgül, int echo pin eşittir 5 noktalı virgül, long mesafe yani uzunluk, int eşik threshold yazabilirsiniz ama ben Türkçe olması için böyle yazıyorum. 20 yani 20 santimden yakın olduğunda aktif olacak. Servo attach 4 noktalı virgül, pin mode trig pin virgül, output noktalı virgül, pin mode echo pin virgül, input noktalı virgül, serial nokta begin 9600 noktalı virgül, digital write trig pin virgül high delay microsecond sesini küçük yazalım. Burada 10 mikrosaniye veriyoruz. Digital write trig pin virgül low. Yani bunu açıp kapatarak 10 mikrosaniye aralıklı bir sinyal oluşturuyoruz. Bu da echo pin'de bunu algılıyor. Mesafe pulse in echo pin virgül high Bu şekilde okuyoruz mesafeyi. Mesafe eşittir 58 noktalı virgül if mesafe küçüktür eşik, yani işte eşik threshold 20 santimden kısa olduğunda çalıştığın şeklinde. Tamam, buraya parantezlerimizi koyalım. Aşağı gönderelim. Biraz içeri alalım şunu. Servo nokta write, bunun V'si W'su küçük oluyor. Parantez içinde 90 yazıyoruz. Dönmesini istediğimiz derece yazıyoruz. Noktalı virgül. Tabii siz bunu 120 derece falan yapabilirsiniz çocuk programınıza göre. Bu fark etmez. Delay 9 5000, yani 5 saniye açık kalmasını istiyorum ben. Siz bu saniyeyi de ayarlayabilirsiniz istediğiniz gibi. Servo write 0, yani tekrar kapalı konuma gelecek 5 saniye sonra. Sürekli açık kalmasının bir manası yok çünkü. Noktalı virgül. Çalıştıralım şimdi. Gördüğünüz gibi kapalı döne geliyor. Şimdi aşağı indirelim. Gördüğünüz gibi 5 saniye sonra sıfır noktasına geri dönecek servo. Şimdi ilk açıldığında kendini bir düzeltme amaçlı yapıyor. Gördüğünüz gibi 5 saniye sonra düzeldi. Şimdi bunu aşağı gönder. 20 santim altına indiğinde 90 derece dönüyor yönünü. 5 saniye bekliyor ve sıfır konumuna geri dönüyor. Yani oldukça basit bir proje. İnternette gördüm ve hoşuma gitti. Yapmayı istedim ve paylaşmak istedim. Onun için yaptım. Bence eğlenceli bir proje oldu. Neyse, videomuz bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İstediğiniz projeleri yorumlara yazabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.